Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuz arkadaşlar gerçekten de saygı duyulması gereken size 100 tane hesap göstereceğim arkadaşlar. Türkiye'nin top 100'ü arkadaşlar. Türkiye'nin top 100'ü. Bu sıralamada evet yabancı oyuncular da var. Yani daha önce Türklerin oynadığı ama daha sonra hesaplarını sattığı ve yabancılara gittiği ama hala Türkiye diye gözüken hesaplar da var. Kim hangisi bilmiyorum ama yani ismini açıkçası çok bilemediklerimi yabancı gözüyle bakacağım arkadaşlar. Türkiye'de bir kere ilk yüze girmek için arkadaşlar şu puana bir bakalım. İlk yüze bir bakalım. 100. sıradaki arkadaş Deli Fişek İttifakı'ndan, yok düzeltiyorum, ittifaksız ama Deli Fişek unvanı var. Türk mü değil mi bilmiyorum. Şimdi bir şey diyemem abi. Biraz yabancı duruyor ama 2 milyon 561 arkadaşlar. 2,5 milyondan biraz daha fazla yapmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim. Bu Türkiye sıralamasında ilk yüze giren arkadaşlar eminim kredi fiyatları yani özellikle Avrupa ve Amerika ülkeleriyle baş edebileceğimiz fiyatta olsalardı, yani birebir olsalardı buradaki ilk 100 oyuncudan belki 50 tanesini dünya sıralamasında ilk yüzde görebilirdik arkadaşlar. Onu da baştan söyleyeyim. Gerçekten de bu oyunculara saygı duyulması gereken oyuncular diye düşünüyorum abi. Cümleyi çok kuramadım ama siz <laughs> işin özünü kavradınız. Bakalım Türkiye'de ilk yüzdeki kızışma nasıl gidiyormuş arkadaşlar. Kavga demeyelim de tatlı rekabet diyelim. Nasıl gidiyormuş? Kimler varmış? Birinci sırada Raşit var arkadaşlar. Gencerme hesabıyla 4 milyona yaklaşmış. Hiçbir şey kalmamış. Çok güzel bir puan. İkinci ve üçüncü sanıyorum yabancı. Dördüncü sırada Hasan var arkadaşlar. 3,5 milyonla. Bu arada Hasan da üçüncüyü yakalamış. Yakalamış. Aralarında çok bir şey kalmamış arkadaşlar. Hasan geçer bunu bir ay içerisinde geçer gibi gözüküyor. Domino JR'yi tanımıyorum arkadaşlar. Hiç görmedim. 6. sırada ben varım. 6. sırada ben varım. Yukarıya doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Acelemiz yok. Aşağıdaki defa biraz aramızda var. Gördüğüm kadarıyla Evil birazcık yükselmiş. ASR'deki integral biraz stepneye çekmiş kendisini. İntegral yani Emre normalde şeydir. Yani güzel güzel yükseltme basar. Bu aralar beklediğine göre demek ki beklediği bir şey var. Tabi Türkiye'deki oyuncuların bir kısmı şu anda öne çıkan 6 yıldızın değişmesini bekliyor. Yeni hero'lar arenaya gelip de kasamayan her insan mesela arenaya gelen hero'yu kasamayabilir. Şartları müsait olmayabilir falan falan. Kristalleri biriktirerek 10 gün sonra arkadaşlar öne çıkanlar gelecek. Tahminimce Emre de bunu bekleyen oyunculardan bir tanesi. Ne kadar? 3 milyon 230 bin var. Yukarıdakiyle yani 9.'yla düzeltiyorum ise 7. ile çok aman aman bir fark yok. Benimle birazcık bir farkı var. Ama Emre istediği zaman bir 50-60k basabilecek bir oyuncu.
9. sırada Punisher var. 10. sırada bizim Barış var. Barış'a da selam olsun. Punisher'da ilk 10'a yeni girdi arkadaşlar. Uzun zamandır yoktu. Punisher'da ilk 10'a yeni girdi. Aslında bu listeyi her ay yapabilirim aslında, biliyor musunuz? Tabii bunun için talep gelmesi lazım. Ben zaten bunu görüyorum. YouTube'a attığımız videolar genelde izlensin diye yapılır. Ne bileyim böyle like'a mike'a falan basarsanız bunu aslında her ay yapabiliriz. Barış 10. sıraya gerilemiş ve Doktor Doom'la da çok fazla bir fark yok aralarında. Barış dikkat et. Tabii okullar açıldı değil mi Barış öğretmen ha? Barış Hoca. <laughs> Okullar tabii açıldı. Açılınca eskisi gibi vakit yok, doğru. Yani sonuçta imkan meselesi arkadaşlar. Yani zaman meselesi ve dediğim gibi inanın ülke ekonomisi para birimi en azından değer olarak Avrupa ve Amerika ile eşdeğer olsaydı burada gördüğünüz birçok oyuncu şu anda dünya sıralamasında da görürdünüz abi. Gerçekten saygı duyulması gereken oyuncular. Deli Dostluk'taki Doktor Doom var. Doktor Doom da yıllardır listededir arkadaşlar. Yıllardır listededir. Ben Türkiye sıralamasına ilk yüze girdiğim zamanları hatırlıyorum mesela. Şimdi tabii durum çok farklı. <laughs> Çok çok farklı hem de. O zaman da bu oyuncuların bir kısmı vardı arkadaşlar. Hep yukarıdaydı mesela böyle. Bakardım derdim bir gün bunların yanından da geçeceğim falan derdim. Mesela bunlardan bir tanesi Sub-Zero'dur arkadaşlar. Çok nasıl söyleyeyim abi, gerçekten de hesabına emek veren bir oyuncu hiç tanımam. Bugüne kadar hiç sohbet dahi etmemişimdir. Nasip olmadı öyle bir şey. Buradaki birçok oyuncudan isterdim aslında. Sub-Zero'da mesela sürekli arenalarda gördüm. Yani şu terini akıtarak yardıran bir oyuncudur. Adonis'li keza yıllardır bu listede. Yanlış hatırlamıyorsam bende isim unutma durumu var. Sanki daha önce beraber oynamıştık. İttifakın adı neydi ya, hatırlamıyorum. Ne? TC Team. TC Team'di galiba. Ki mesela Küvelt'te arkadaşlar yine yüzyıllardır bu ilk 100 listesinde hep yukarıda olan bir oyuncudur. Bu oyuncuları ben geçtiğimiz sene mi geçmiştim? Ondan önce o civarda falan. Yani bilirim çünkü sürekli bakardım, takip ederdim kaç puan yapmışlar. Bana kaç puan fark atmışlar falan diye çok takip ederdim. King Murat keza yine oldukça yukarılarda. Conan mesela. Türk mü bilmiyorum ama yani bu Conan da bayağıdır var. Taşova. Viriz ismini hiç hatırlamıyorum. Yani Viriz ismini hatırlamıyorum. O yüzden bir şey diyemiyorum. Keza bu kim? Onlar da sanıyorum TC ne diyeceğim, dilim oraya. TC Team'de sanki oynamıştık diye hatırlıyorum.
Ararro, Ararron, Aratron, Aratron. Mesela buraya baktığımda arkadaşlar ilk 10'a girmek için mesela şu anda ilk 10'daki rekabet 3200 yapmanız lazım. Ben düz söyleyeyim. 3200 yaptığınızda şu an için ilk 10'da olursunuz. Yine 10 ile 20. arasına baktığımızda 2900 yani 3M. 3M yaptığınızda ilk 20'ye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bizim daha önce beraber oynadığımız Künfeyekun. Birçok kişi var. Şimdi tek tek saymayayım. Çünkü diğerlerini saymazsak falan şimdi ayıp olur. BYK sürekli canlı yanımızda olduğu için hani şey yapabiliyorum. O isimleri hatırlayabiliyorum. BYK mesela deli gibi arena kasar. Hesabının veya zamanının yettiği kadarınca 6 yıldızlara, yeni 5 yıldızları, yeni 5 yıldızları zaten kaçırmıyor. Hesap zamanının yettiği kadarı ki bu hesaplar her türlü 6 yıldız kasar, fazlasıyla kasar. 6 yıldız da kasıyor. Biliyorum, konuşuyoruz da bolca sohbet ediyoruz. Sağ olsun beni yalnız bırakmayan oyunculardan bir tanesi. Keza 28. sıradaki Atilla Hun da, Mehmet de beni yalnız bırakmayan arkadaşlarımdan bir tanesi. Şöyle baktığımda yine ilk 32, mesela burada puanlar birbirine çok yakın arkadaşlar. Bakın dikkat edin. BYK'dan sonra yani 25.'den sonra 2896 ile başlıyor. 2800'lere bakıyorum. Yani 32. sıraya kadar, hatta daha da aşağı kadar hep birbirine yakın. Yani 50K 100K'lar aslında kapatılabilecek rakamlar. Tabii o kadar kolay değil ama yani kapatılabilir. Devam ediyorum. Mehmet'e de selam olsun. Bizim Mehmet candır ya. Yani puanlar o kadar yakın ki burada birbirine. Yani bir trenin lokomotifleri gibi düşünün abi. Hepsi birbirine. Yani biri diğerini çok rahat geçebilir. Bak abi. Mesela 34. sıradaki 2787. Onun altındaki 784 3K var. 3K hiçbir şey değil. Yani bugün bir tane 5 yıldızı R3'ten R4'e attığınızda arkadaşlar kopya sayısına göre 3K falan veriyordu adam direkt. Yani o kadarlık fark aralarında. Hemen onun altında yani sadece taş bassa bile üstüne çıkabilecek kadar güzel tatlı bir rekabet var. Hemen onun arkasında 58 var. Mesela 71 yani Mehmet var mesela. Mehmet'in arkasındaki 58, aralarında ne kadar var? 68, 71, 12, 13K falan var aralarında. Onun arkasındakiyle 1K, 1K fark var. 1K, 1K, 4. Sonra 13 oluyor. Bu arada <laughs> 46. sıradaki Rauf'a da selam olsun. Rauf da candır, ciğerdir. Çok güzel insandır. Adamlar İttifakı'na da selam olsun bu arada. Şimdi diğerlerinde eski şey yapmayalım yani, es geçmeyelim. Hepsine selam olsun. Arada işte şey yapıyorum. İşte aklıma ne gelirse o esnada onu söylüyorum. TRHUN'a da selam olsun. 2700'den başlıyor.
Bak puanlar ne kadar yakın. 2707, 2701, 2700, 2697, 2690, 2687, 2683. Yani o kadar yakınlar ki. Yani çok enteresan. Şöyle 3-5 tane güzel kristal açılışıyla bir kişi 10 sıra 15 sıra yükselebilir. Çok yakın. Yani zaten ama bu sıralamalarda hep şeydir böyle. Aşağılarda ve orta sırada. Mesela ilk 100 bizim bir barajımız olsun. İşte ilk yukarıdaki 10'lu sıra ön grup olsun. Aşağıdaki sıra, aşağıdaki 10 grup alt sıra olsun. Gerisi de orta grup olsun. Genelde üst gruplarla değil ama orta ve tabii ortaları daha mesela 11 ile 50. arasındaki ortalık farkı bayağı fazladır ama ortalarda genelde birbirine yakın olur puanlar. Yani ufacık hareketlerle çat bir yukarı bir aşağı gidebilirsiniz. Bir tanıdığınız birisi var ya, öf makarası var ya, fena efsane oluyor. Çok iyi bildiğim için söylüyorum. Bu aralar pek o tadı yaşayamıyorum çünkü yukarıdaki puan farkları fazla oluyor. Tam böyle geçme zamanı ucu ucuna yaklaştığı zamanlar oluyor. Şöyle bakıyorum 2671, 68, 65, 63, 66, 66, 66. İki tane 66 var yani. <laughs> O kadar yakınlar birbirine. 2663, 2661, 2658, 2658, iki tane arka arkaya. Bir tanesi Josuke, bilmiyorum Türk mü? Bir tanesi de Black Dragon, bizim Seyhun. <laughs> Seyhun'a da buradan selam olsun. Yani öyle yakınlar ki Seyhun da 64. sıradaymış. Seyhun'u hatırlıyordur Seyhun eğer izliyorsa. Sabah yıldızı geldiği zaman vardı, bana fotoğrafını atmıştı bak diye falan. Bakayım hala Sabah Yıldız'ın profilinde mi Seyhun? Yok artık yok. Artık nerede? 13.1 prestiji var adamın. <laughs> Şöyle bakıyorum başka kimler var? Baba Yorgun, onu da hatırlıyorum. Bunlar çok gerçekten güzel ve büyük oyuncular arkadaşlar. Bunlar Türkiye'nin güzel ve büyük oyuncuları, büyük hesapları. Dediğim gibi gerçek Türkiye hesapları için bunlar gerçekten de muazzam bir efor sarf ediyorlar. Yani belki gözle gözükmüyorlar. Hani gözle gözüken mesela hani bizim YouTube kanalımız olduğu için belki gözle görülüyoruz ama en az bizim kadar emek veren, yani gerçekten saygı duyulması gereken oyuncular bunların hepsi. Gördüklerinizin hepsi. Beni sevsin sevmesin o çok problem değil. Onu daha sonra konuşuruz ama yani şimdi yiğidi öldürürüm, linç ederim, <laughs> katliam yaparım ama hakkını da veririm abi. Mesela fırında tavuk, tavukta fırın. <laughs> Deli dostluğa geçmişsin. Hayırlı olsun Ali öğretmen. Mesela Ali de bizi sağ olsun yalnız bırakmaz. Sürekli gelir, selamını verir. Ali de mesela sürekli arena kasar. Ama öğretmenlerin şöyle bir durumu olabilir. Şimdi yukarıda Barış da vardı. Öğretmenler tabii okul açıldığı için birazcık daha az vakit bulabilirler. Öyle bir durum olabilir.
Ama bakın ya 2628 Galactus'a da selam olsun. Beraber oynamıştık diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. 2628, 2626, yani arada fark bile yok ya abi. Gerçekten çok enteresan bir puanlama. Hemen altında 21 var. 18 18 var iki tane. <laughs> 75'te de bizim Umut var. Exavok biliyorsunuz YouTube kanalı var. Abone değilseniz abone olun, like atın, bildirimleri açın. Ondan sonracığıma <laughs> 2618 Ali Hoca ile ne kadar var aralarında? 8K fark var. Yani küsuratları sayma, 8K fark var. Şöyle bakıyorum. Bak 600 neredeydi mesela? 618 hemen altındaki 617, 615, 613, 612, 609, 608. Bir daha 608. Vefa İttifakı'na da selam olsun. 607, 607, 605. Abi o kadar şey ki yakınlar ki yok böyle bir yakın. Yani birine diyorum ya, biri diğerinden şanslı bir kristal açsa iki tane üç tane fazla, çat abi yukarı zıplatacak kendisini. 591, 591, 591, 586, 82, 77, 72, 67, 62, 61 arkadaşlar. 61. Türkiye'deki ilk yüze girmenin puanı 2561. Dediğim gibi bu listenin içerisinde yabancı oyuncular da vardır arkadaşlar. Yabancı oyuncular da vardır. Veyahut da Türktür ama ben ismini bilmediğim için söyleyememişimdir. Yani bilmediğim bir şeyi söyleyemem. <laughs> Bir zahmet yayına gelip iki kere selam versinler. Yani her gün yayın açıyorum. O kadar da bir selam versinler. Çok da bir şey olmaz. Kimsenin incisi dökülmüyor bizim yayınlarda. Diyerek ince bir <laughs> neyse. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok saygı duyulması gereken oyuncular ve çok saygı duyulması gereken hesaplar bunlar. Yani keşke dediğim gibi, yani hep söylüyorum çünkü müthiş potansiyel var bizim çocuklarda. Belki dünya sıralaması için çok her hesap uygun değil ama şartlara bakarsanız ülke ekonomi şartlarına bence buradaki yüzün yani çoğunu al şeye koy. <laughs> Dünya sıralamasına koy. Yani belki dünya sıralamasını 100'den bırak 50'yi 70-80 tane bile oyuncu çıkartabilirdik. Şartlar daha uygun olsa idi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Dediğim gibi aslında bunu her ay yapmak isterim ama tabii talep gelmesi lazım. Yani YouTube'a video atıyoruz, boru değil yani. Like atacaksınız ki o her video her like'a ben 15-20 bin doları falan indireceğim, tamam mı? Öyle şeyler bakalım. Eğer beğenirseniz dediğim gibi devamı gelir. Beğenmezseniz hoş tatlı bir video olarak tarih sahnesindeki yerini alır. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ettim. Buradaki arkadaşlarımın da eline sağlık. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.